Bakın bedenin gıdası şehvi duygulardır. Bunu da ilk kez söylüyorum zannediyorum. Bedenin gıdası, beden şehvetle tatmin olur. Zihin ise, bakın zihin ise matematik ve felsefe ile. Peki ruh ne ile beslenir? O da tasavvuf ve sanat ile. Bu çok önemli. O bakımdan bu hayatın düzenidir. Sen şehveti kaldıramazsın. Eğer şehvet olmasaydı üreme olmazdı. Hayvanda, kedide, köpekte, insanda bunlar üremek içindir. Yoksa bilimsel olarak baktığın zaman da çok hoş karşılanan bir şey değildir. Ama onun arkasından şehvi duyguları Allah bir ödül olarak veriyor. Öyle devam ediyor. Bedenin hazzıdır bu. Ama zihninki o değil. Zihin matematik, felsefe, bilim. Ruh ise tasavvuf ve sanat.